Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle ons altın fiyatları ne olur? Ons altında düşüş sürecek mi? Onu konuşacağız. Altın fiyatları bildiğiniz gibi geçen hafta ABD başkanlık seçimleri Joe Biden'in kazanmasıyla birlikte yükselişlerini hızlandırmıştı. Küresel piyasalarda bir pozitif seyirle birlikte dolar endeksine yaşanan geri çekilme emtia fiyatlarına yukarı yönlü itmişti. Bu haftada, yani yeni işlem haftasında dün açıklanan aşı haberi bir anda fiyatları tersine çevirdi. Özellikle ons altın ve gümüşte, ons altında %5, gümüşte %7'ye varan değer kayıpları gördük. Bu satış baskısı 1058 seviyesine, 1850 seviyesine kadar sürdü. Şu anda da fiyat buradan tepki alımlarıyla hareketlerini yukarı taşımaya çalışıyor. Önemli olan bundan sonra ne olur? Bundan sonra aslında altın yatırımcısı ABD'den gelecek bir teşvik paketi beklentisi içinde. Her ne kadar Joe Biden seçim kazansa da çoğunluk elde edemedi. Buradaki bu denge durumu altını sonraki sürecini etkileyecektir. Teşvik paketi de beklentilerin altında kalırsa ons altın satışlar sürer. Beklentileri karşılarsa bir miktar daha yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Genel olarak ons altın fiyatlarını size göstermek istediğim bir şey var. Daha önce takip edenler bilir arkadaşlar. 2011 yılında ons altın fiyatları 1913 seviyesine kadar yükselmişti. Sonra buradan yeni bir zirve yapamamasıyla birlikte destek noktası, dikkat edin, 1537, 33, hatta şunu tam yapalım. Kaç yapıyor? 27 mi? 1527 seviyesinin kırılmasıyla ki buradan satışı görüyorsunuz. Bunlar haftalık olduğu için çok kısa gözüküyordu ama 1532'den fiyat 1180'lere kadar geri çekildi. Yani benim şurada söylemek istediğim şey şu. Yeni bir zirve yaptı. Tekrar yukarı yönlü bir tepki geldi. Bu tepki kalıcı olamadı. Trendine devam edemedi ve oluşan satışlarla bir düşüş trendi başladı ve düşüş trendi de yaklaşık olarak 3 yıl sürdü arkadaşlar. Şimdi burada gözünüzü korkutmak gibi olmaktan ziyade burada da gördüğünüz gibi bizim yükseliş trendimiz devam ediyor. Hatta 2020 yılında hikayesi belli ons altın için. Yani koronavirüs Mart ayında başlamasıyla birlikte yukarı yönlü sert hareketler devam etti. Sonra işte faiz indirimleri, teşvik açıklamaları derken 2073'te zirveyi gördük. Bu zirveden de sonra sert satış, geri yukarı tepki hareketleri gördü. Zaten dikkat ederseniz buradaki hareketler de hemen hemen benzer hareketler. Burada tek fark, burada trend kırılmıştı. Şu anda bu trend kırılmadı arkadaşlar. Hala ana yükseliş trendindeyiz. Ons altında görünüm değişmedi. Ancak 1850 altında bir fiyatlama olur ve 1810 altına sarkarsak, yani bu trend dışına çıkarsak, o zaman bizi bir diğer trend çizgimiz olan 1700'lü seviyeler bekliyor olabilir. Yani bir düşüş trendi oluşturması durumunda 1850 kırmasıyla hareketin devamı düşüş yönünde beklenebilir. İsteyen buradan sell çalışabilir tercihine göre, o kişinin kendi yatırım riskine kalmış. Ancak bizim burada takip edeceğimiz seviye 1850-49 seviyesi çok önemli. Bu seviyenin kırılması ons altında satışları devam ettirir. Bakın şurada da aynı. Şurada da görebilirsiniz o hareketi. Buradaki destek noktasının kırılmasıyla satışlar devam etmiş. Aynı şey burada da geçerli arkadaşlar. Destek kırılırsa, ons altını destekleyen unsur ortadan kalkarsa ki aşı çok büyük bir gelişme. Şu anda da az önce de bir açıklama yaptı. Yani normal aşı fiyatlarının çok altında tutulacağına dair. Böyle haberler geldikçe piyasalarda iyimserlik sürdüğü sürece ons altında alımlar gelmez. Genelde borsa taraflarında yükselişler devam edecektir. Onun için teknik tarafta 1850 seviyesi çok önemli. 1850-1849 seviyesi çok önemli. Buranın altında düşüşler sürer. Bu da 1810 seviyesi. Devamında da 1770'li seviyene kadar bir geri çekilme mümkün. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Yani ne olur? İlla hep düşecek mi ons altın? Kardeşim yükselmeyecek mi? Evet, yükselebilir. Onun için de takip seviyemiz yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda ilk seviye 1900 seviyesi. 1900 seviyesi aşılırsa 1931 seviyesine doğru bir yükselişler görebilir. 31'i aşsa bile yani buradaki düşen trendi görüyorsunuz arkadaşlar artık, yani çok basit bir şekilde daha yüksek, daha yüksek bir tepe oluştu. Daha alçak, en yüksek, daha alçak bir tepe oluşturmuş durumda. Buradan tepki yükselişleri 1930'a kadar sürebilir. Dolar tarafında zayıflık devam ederse burada 1930'a kadar bir tepki yükselişi görebiliriz. Ancak 1930 üstüne kalıcılık sağlaması yine fiyat tekrar desteğe dönecektir. 1930'u geçse bile bizim için en önemli etken 1964 seviyesi. Hatta geçen hafta, yani bu hafta aşağı haberi olmasaydı 1964 üstünde kalmasıyla birlikte tekrardan işte 1990, 2000 seviyeleri konuşulmaya başlanacaktı. Ancak bu seviyenin geçilmemesi buradaki satış baskısını da arttırmış durumda. Dediğim gibi burada yukarı yönlü tepkiler oluşabilir. Genelde de zaten bakın şurada da var hareketin aynısı. Sert satış sonrası genelde hep yukarı yönlü hareketler oluşur. Ancak burada aşı haberleri yoktu. Şu anda bir aşı bulunmuş durumda koronavirüs için. Bu piyasalarda iyimserlik yarattı. Buradaki oluşan tepkiler 1900, 1900 1930, 31 seviyesinde sürebilir. Buranın geçilmesi gerekiyor. Buranın geçilmediği sürede ons altında aşağı yönlü hareketler devam eder ve fiyatın desteğe çekilmesi beklenir. 1849-1850 seviyesini özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Bu seviyeye dikkat edin arkadaşlar. Burada satışların devamı gelmesi mümkün.
Ben doların biraz daha toparlanacağını düşünüyorum aslında. Dolarda da yukarı yönlü hareketler görsek de henüz bir trend oluşturmamış durumda. Eğer dolar endeksi 94.60'ı geçerse o zaman emtia fiyatlarında düşüşlerin devamı sürer. Bu da dikkatinizde olsun. Yani ons altın takip ederken bir yandan da doların seyrini takip etmek gerekiyor. Genel olarak ons altın için söyleyeceklerimiz aslında bunlar arkadaşlar. Yukarı yönlü tepki hareketleri oluşabilir. Yani bir düzeltme hareketi sert düşüş sonrası genelde her zaman görülür. Bu da nereye kadar sürebilir? 1900 ve 1930 seviyesine kadar yeni alımlar gelebilir. Ancak 1930 geçilmezse tekrardan fiyat desteğe çekilecektir. 1849, şu anda 1880 seviyesindeyiz. 1873 ve 1850 destek seviyeleri izlenmeye devam ediyor. Altında düşüşler sürer. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Düşüşe yakalanmamak için bu seviyeye dikkat edin. Burayı da not almanız sizin için iyi olacaktır. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.